Evet değerli gönüldaşlar, gün doğdu. Kuvayi Milliye ruhuyla düşman devlet ABD'ye karşı alanda milli direniş sergiledik. Herkese günaydınlar olsun. Hayırlı sabahlar gönüldaşlar. Evet, zalim kartala kırağa düştü. Yaşasın kutsal Türk devleti diyoruz. Evet arkadaşlar, gece eksi 15'i gördük. Evet, Gökbörü Barikat Kaybeyi otağımızla milli direniş sergiledik. Evet arkadaşlar, muhteşem doğa, eşsiz güzellik. Evet, şu an eksi 8-9 bandındayız. Öğlen güneşimiz yükseldiği zaman belki bir eksi 6'ya falan düşüş olur. Keyfimiz yerinde arkadaşlar. Kuvayi Milliye ruhuyla düşman devlet ABD'ye karşı alandayız, sahadayız. Durmak yok. Milli direnişe devam ediyoruz. Tabii arkadaşlar, sabah kahvaltı hazırlığındayım. Evet, eşsiz doğamız, kış güzelliği. Evet arkadaşlar, milli sancağımız dimdik ayakta. Tarihte kurulan 16 Türk devletinin flamalarını da şanlı bayrağımızla birlikte dalgalandırıyoruz. Yaşasın kutsal Türk devleti diyelim. Evet arkadaşlar, sabah ateşimizi yaktık. Kuvayi Milliye ruhuyla ayaklarımızı hafiften ısıtıyoruz. Evet arkadaşlar, tabi sabah menümüzde buhar üstünde. Evet, soğan ve biberimiz kıvama geliyor. Arkadaşlar geçen alanda ne yapmıştık? Özbek Kırgız usulü döner tava. Şimdi bunu modifiye ediyoruz arkadaşlar. Türk usulü Turan tavası. Yani Özbek Kırgız'ı modifiye ettik. Tabi soğan ve biberimiz közlendikten sonra arkadaşlar dönerimiz içeri atılıyor. Turan tavası nasıl devreye giriyor? Yerli ve milli Anadolu'nun bağrından çıkan salçamız ilave edilecek. Sonra mantarlarımız tüm olarak atılacak arkadaşlar. Evet. Yani havanın derecesine bir bakın arkadaşlar. Mantarlarımızın daha buzu üstünde, görüyor musunuz? Evet arkadaşlar, bu Turan tavasında mantarlarımız etimiz piştiğinde tabii öncelikle arkadaşlar yerli ve milli Urfa'nın acısı ve kimyonumuz da dahil olacak salçayla birlikte. Mantarlar tüm olarak atılıyor kesilmeden arkadaşlar. Evet. Kuvayi Milliye ruhuyla düşman devlet ABD'ye karşı alandayız, sahadayız.
Gün doğdu. Güzel oldu. Evet arkadaşlar, yerli ve milli olta çantamıza bile kırağa düşmüş. Görüyorsunuz arkadaşlar. Ne derece dondurucu soğuk vardı. Lakin sıkıntı yok. Gökbörü barikat kaybeyi çadırımızın içinde. Eksi 20 derecelik gökbörü tulumumuz, gökbörü çadır içi kaloriferimiz zindedir. Evet arkadaşlar, alandan da bir görüntü sergileyelim. Bu kutsal vatanda yaşamak ayrıcalıktır. Yaşasın bağımsız kutsal Türk devleti diyoruz. Evet arkadaşlar, Kuvayi Milliye ruhuyla düşman devlet ABD'ye karşı milli süngülerimizi attık. Gece bir dehşetli bir vuruş geldi arkadaşlar. Gökbörü süperpoze rigime vurdu vurduğuyla beraber arkadaşlar koparması bir oldu. Gökbörü süperpoze yeraltı mayınını koparabilecek sazan anca 10 artıdır. 10 kilo üstüdür büyük ihtimalle. Sıkıntı yok. Takipteyiz. Kaçak aranıyor. <laughs> Oo, evet arkadaşlar. Sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, tüm gönüldaşlarımızın günü güzel olsun. En derin saygı ve hürmetler. Doğamız eşliğinde eksi 8 derece gündüz, gece eksi 15 bandında Kızılırmak semalarından yansıyan kareler. Yaşasın kutsal Türk devleti diyerekten yayını durduruyorum arkadaşlar.